Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray dün akşam hiç de beklenmedik bir sonuçla karşı karşıya kaldı ve haftanın bence en önemli maçı sayılabilecek kendisi açısından. Çünkü derbinin oynanacağı bir haftada Çaykur Rizespor'a kendi evinde hem de dört gol yiyerek maçı kaybetti ki bu gerçekten de şampiyonluk yolunda önemli bir virajın dönülmesini sağlayacak maçtı. O virajı Galatasaray dönemedi. Buradan çıkacak sonuç, Galatasaray şampiyonluğu kaybetmedi ama netice itibariyle gördüğümüz e, görüntü pek de hoş değil. Neden öyle söylüyoruz? Son e, dört maçlık performansına bakıyoruz Galatasaray'ın. E, o maçlar Ankaragücü mağlubiyet, Sivas beraberlik, Kayseri galibiyet ve Çaykur Rizespor hem de içeride mağlubiyet şeklinde. Yani on iki puanın dördünü almış, sekizini kaybetmiş bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Peki neden e, bu noktaya geldi? Neden böyle oldu? Onları da anlatmaya çalışacağız. E, çünkü gerçekten de önemli bir nokta olduğunu vurgulamamız lazım. E, bir viraj dönecekti Galatasaray. O virajı e, dönemedi. Hemen şunu söyleyelim, bir kere bu noktada konuyu Belhanda'ya bağlayanlar var. Yani bu, bunun Belhanda'ya bağlı olmadığını net bir şekilde vurgulayalım. Çünkü Belhanda konusu çok farklı bir konu. E, yani Belhanda'nın olması halinde maç kazanılacaktı diye düşünenlerin e, son derece yanlış bir yolda ilerlediklerini vurgulamamız gerekiyor. Ama bazı istatistikler var ki onu söylememiz lazım. Gerçekten de Galatasaray adına pek de sempatik olmayan istatistikler. Galatasaray geriye düştüğü yedi maçı da kazanamamış. altı mağlubiyet ve bir e, altı mağlubiyet bir beraberlik almış ki çok e, gerçekten de dikkat çekici bir istatistik ve yedi yıl sonra e, evinde dört gol yemiş. Üstelik de Muslera'nın olduğu bir dönemde ki Muslera'yı ne kadar e, yere göğe sığdıramadığımızı hepiniz e, biliyorsunuz. E, tabii ki bu maç özelinde konuşulduğunda en fazla gündeme getirilmesi gereken konunun savunmada yapılan hatalar olduğunu vurgulamamız lazım. Ve bu hatalar ilk değil, ee, inşallah tabii Galatasaray Fatih Terim'in söylediğine göre son olacak. Yani öyle söylüyor Fatih Terim. Şimdi öyle e, devam edelim isterseniz. Peki bu hatalar zinciri nerede başladı? Kasımpaşa maçında Lines hata yapmıştı ama o maç kazanıldı, sorun çıkmadı. Sivas maçında Muslera gibi bir kaleci, e artık Muslera da bir yerde hata yapar denmişti ve Muslera'nın hatasından bir gol yemişti Galatasaray. Ve bu maçta savunmanın göbeğindeki ikili hem Luyindama hem Marcao ikisi birden e, hata yaptılar ve e, bu iki hata gerçekten de ağır bir bedel olarak e, geriye döndü diyebiliriz. Tabii bu noktada e, birçok tartışma başladı. Acaba o mu oynamalı, bu mu oynamalı, sistem nasıl olmalı tartışması çok enteresan bir noktaya geldi.
Tabii bu noktada şunu da söylememiz lazım. Mesela Saracchi'nin taç atışını içeriye doğru yapması bir hata. Luyindama'nın yavaş kalması bir başka hata. Emre Kılınç'ın hiç gereği yokken geriye attığı pas ve Marcao ile birleşen o hatasını da ayrı bir yere koymak lazım. Yani stoper hataları ağır bir bedel oluşturdu diyebiliriz. Şimdi sistem olarak baktığımızda tabii çok tartışılan bir noktaya gelmişti Galatasaray sistem olarak baktığımızda. Herkesin e, düşüncesi şu, işte dört dört iki diyebileceğimiz, orta sahası işte baklava, elmas, diamond ne derseniz deyin ona benzeyen bir sistem. Ben şöyle söylemiştim daha önceki videomda da, Galatasaray'da Fatih Terim böyle düşündüğü bir şeyden çok kolayca vazgeçmez. Kayseri maçından sonra bu maçta da mutlaka dört dört iki ya da işte iki forvetli bir oyun tercih edecek demiştim. Nitekim de öyle oldu. Hatta sadece Etebo'nun, Etebo Taylan, Taylan'ın cezası nedeniyle değiştiği bir kadro e, oluştu. Yani Kayseri maçına göre Etebo'yla e, Taylan'ın değiştiğini, Taylan'ın cezası nedeniyle söyleyebiliriz. Ama e, şunu da vurgulamamız lazım ki e, bu sistem Galatasaray için pek de üretken bir sistem oluşmadı. Çünkü savunmadan çıkarken topların isabetli çıkmadığını söyleyebiliriz. Orta sahada e, çok net bir şekilde söylüyorum, Emre Kılınç, e, Gedson Fernandes e, ikilisi kırılgan bir orta saha. Yani e, işte iki yönlü gidip gelebilecek, yani savunmanın önüne desteğe gelip öne çıkıp e, işte e, ofansif katkıyı verebilecek ya da hadi İngilizcesini söyleyelim, box to box gidip gelebilecek oyuncular olmadığını söyleyelim. Keza bir başka önemli nokta da şu, bu tür durumlarda ee, özellikle savunmadan çıkan topların çok verimli çıkması lazım. E, bu noktada da çok fazla verimli çıkmadığını söyleyebiliriz. E, ne manada söylüyorum? Mesela Ee, acaba orada Luyindama'nın yerine Donk mu kullanılmalı? Savunma öne çıktığında top kullanma becerisini mi yükseltmeli? Bu sistemde oynarsanız dört dört iki ya da işte e, dört üç bir iki gibi dizilişi oynuyorsanız, yani o versiyonlarını söylüyoruz ama genel olarak baklava orta saha iki forvetli bir oyundan bahsediyoruz. E, tabii bu oyun sistemi e, için çok önemli bazı noktalar gerekiyor. E, ki bu noktalarda mesela bu orta sahada oynayan oyuncuların gerçekten de kırılgan bir yapıya sahip olmaması lazım. Oysa mesela e, ben onu da hep düşünüyorum. Fatih Hoca Gedson Fernandes konusunda e, Rui Costa'ya acaba bir söz mü verdi? Kesinlikle iyi de oynasa kötü de oynasa e, takımda görev alacak diye. E, Gedson Fernandes'in son yedi maçına baktım. Golü ve asisti yok. Sadece Ziraat Türkiye Kupası'nda Alanya maçında gol attı. Onun dışında tartışılan Emre Akbaba'nın bile katkısı var. Tartışılan diyorum ama Gedson Fernandes'in ben açıkçası pek katkısını görmedim. Ee, ki bu noktada hala oynamaya devam ediyor. Hoca e, da Fatih Hoca da ısrarla oynatmaya devam ediyor. Onu söyleyebiliriz. Şimdi E, bu noktadan devam ettiğimizde şu kadronun dört dört ikisine bir bakmamız lazım. Ne oluyor, ne bitiyor? Bir de tabii şöyle bir şey var. E, Çaykur Rizespor maçı açıkçası sadece üç puan kaybedilen bir maç olmadı. Savunmadaki üçlünün de o yok olduğu, yani Yedlin kırmızı kart, Luyindama e, ve Marcao'nun da sarı kart görmesi sonucu Hatay maçında e, o savunma kurgusunun içerisine kimler girecek noktasının tartışılmasına neden oldu. Onu da söyleyelim ki Fatih Hoca da basın toplantısında bunu söyledi. Ayrıca Fatih Hoca basın toplantısında bana göre biraz da çelişkili cümleler kurdu. İsterseniz onları sizlerle o okumaya çalışayım. Bu maçta ne yaparsanız yapın bazı şeylerin oyuncular tarafından doğru yapılmadığını yapılmadığı gün olarak tarihe geçecek diyor. Yani ben söyledim ama oyuncular doğru yapmadılar bunu diyor. Takımın biraz kırılgan diyor. Şimdi takımın biraz kırılgan, işte ben az önce söyledim ya, kırılgan olur tabii. Yani Emre Kılınç ve e, Gedson Fernandes'le oynarsan, Etebo gibi üretmeyen bir orta sahan varsa, kanatları kullanmayacağın bir yapı varsa biraz kırılgan oluyorsunuz. Anlatılacak gibi değil hatalar ve yediğimiz goller. Gerçekten az önce de söyledim, Saracchi'nin attığı topu amatör kümede bile yapmıyorlar bunu. Amatör kümedeki e, hocalar da oyuncularına tembih ediyorlar. Topu çizgiye atın ki e, dönüşünde rahatlayalım. İnanılmaz bir hata, yakıştıramadım takımıma diyor. on kişi kalıncaya kadar sıkıntı yoktu. on bire on bir devam etsek farklı olurdu. Olmayan bir yerde, kötü bir yerde kaybettik diyor. Tabii bu çok doğru. Dediğim gibi Beşiktaş-Fenerbahçe maçının olduğu hafta kaybedilmesi gerçekten sıkıntı oldu. Bu avantajları kaybederek her maçı kazanmak ya da hiç puan kaybetmemek gibi tehlikeli sularda yüzmek zorunda kalabiliriz diyor ki hani hep uçurumun kenarında yürürüz diye bir açıklaması vardı. Ona benzer bir cümle kullanmış. Rakiplerimizin oynadığı haftada biz Cuma'dan kazansak etkisi çok başka olacaktı diyor. Ve işte bu çelişkiyi şimdi dile getiriyorum. Oyuncularımı hiçbir zaman suçlamam, hatalarını söylerim ama onlara bunu yakıştıramadım diyor. Ya üstelik başta söylediği cümle e, ki oyuncularım tarafından doğru yapılmadığı bir gün dedi. Yani biraz çelişki var, yani oyuncularına da biraz e, burada e, hatalarını söylüyorum diyor ama biraz da suçlama var. Yani bu yaptığınız işler e, çok doğru işler değil diyor. Tabii ki şunu söyleyebiliriz, e, yani Fatih Terim de bir insan sonuçta, yani öfkelenebilir, kızabilir, o da onun e, doğal olarak hakkı diyebiliriz. Tabii şimdi şöyle söyleyelim, e, peki sistem neden yürümüyor? Onunla ilgili de birkaç cümle söyleyelim. Bir, az önce söylediğim gibi iki orta sahanız kırılgan olmaz. Etebo üretken bir orta saha değil. İki kanat bekinizin müthiş e, ofansif girişimleri olması lazım. Bu sistemi oynuyorsanız, yani dört dört iki ya da versiyonu dört üç bir iki diye ne, ne derseniz deyin. Oynuyorsanız Yedlin ve Saracchi'nin inanılmaz şekilde kanat bindirmeleri yapması lazım ki iki forvetinize top gelsin. Şimdi bakıyorsunuz Mustafa Muhammed son iki haftadır gol atamıyor. Neden atamıyor? Müthiş bir başlangıcın ardından. Neden? Çünkü Falcao ile Mustafa Muhammed'in birbirini tanıyıp nerelere koşuları atacaklarını, nasıl toplar beklediklerini arkadaki oyuncular da bilmiyor. İkili forvet oynamak başka bir şey. Tabii ki Fatih Hoca bunu geçmişte denemiş ve başarılı olmuştu ama şu andaki görüntü net. Mustafa Muhammed ile Falcao çift forvet olarak birbirini tamamlamıyor. Bir kere bu. Ee, ha önümüzdeki hafta hoca vazgeçer mi? Önümüzdeki hafta dediğimde ta önümüzdeki hafta Hatay maçı var. Sonrasında da bayağı bir dinlenecek Galatasaray. O arada belki sistem değişikliği olabilir. Milli maç e, sonrası oynanacak Hatay maçı sonrasında tekrar e, bir ara var ve Galatasaray dinlenecek. Şimdi e, bunu söyleyelim. E, Ayrıca Luyindama Marcao, eğer içeride oynuyorsanız e, ayağı daha düzgün, yani size stoperlerinize baskı yapıldığı zaman sıkıntı oluşturma, oluşturmayacak bir şekilde bir kurgu oluşturmanız lazım. Ne demek istiyorum? Marcao'ya baskı yapın. Çünkü topu çıkartan o. Ona baskı yapın. Etebo topu çıkartamıyor. E, zaten e, geri Luyindama'nın top kullanmasını sağlayın yeter zaten, çünkü Luyindama topu oyuna sokamıyor. O zaman bu tür durumlarda Donk'u devreye sokmak lazım. E, Donk e, Marcao ikilisi tabii bu hafta bu Hatay maçı için geçerli bir olay değil, daha doğrusu önümüzdeki Hatay maçı için, ama genel anlamda durumun e, sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Fatih Hoca yetmiş dokuzuncu dakikada Yedlin'in kırmızı kartından sonra eğer on bir on bir olsa farklı şeyler olabilirdi dedi ama açıkçası şunu söyleyeyim. E, Fatih Hoca e, bir anda zaten iki forvetten e, vazgeçti. İki kanat oyuncusu attı sahaya ama o arada da orta alan çok kırılgan bir orta alan haline geldi. Bir ara şöyle bir orta alanı oldu. E, yani daha doğrusu dörtlüsü oldu Galatasaray'ın. Onyekuru, Arda, Kerem, Feghouli. Yani bu orta alanda on bire on bir de oynasanız e, ciddi sıkıntılar yaşayacağınız gerçeğini kabullenmeniz lazım. Yani sonuç itibariyle şunu söyleyelim. İkili forvet e, oynama konusunda Falcao ve Muhammed e, birbirleriyle uyumlu değiller. Orta alanda Gedson Fernandes'in e, performansı kabul edilebilir düzeyde değil. Öyle söyleyeyim. Emre Akbaba'nın ilk e, çıkana kadar bir kıpırdaması var ama çok önemli e, etki koyamadı ortaya. Etebo da kesinlikle Taylan değil. Onu da vurgulamamız lazım. Sonuç itibariyle Galatasaray çok kritik bir haftada kritik bir üç puan üstelik kendi sahasında kaybetti. Bu dünyanın sonu değil ya da şampiyonluğun bittiği anlamına da gelmez. Çünkü netice itibariyle rakipleri oynayacak. Ayrıca Beşiktaş Galatasaray'a gidecek gibi bir takım gerçekler de var. Bu manadan baktığımızda önümüzde daha çok maç var ama bazı kırılgan noktaları da sizlerle paylaşmaya çalıştım. Fatih Hoca'nın yeni bir deneme yapması lazım. Nitekim şöyle bir cümle söyledi orada, enteresan.
E, Luyindama yok, Marcao yok, Yedlin yok. Hadi Yedlin'in yerine Şener ya da Lines oynayabilir. Ama bu ikilinin yerine kim oynayacak? Bir elde var Donk diyor. İkinciyi bilmiyoruz. Aşağılardan bir şeyler çıkarabiliriz diyor. Oysa elinde Ozon Vafor gibi bir oyuncu var. Ama Ozon Vafor da sadece dokuz dakika süre aldı bu süreç içerisinde. O da tercih edilebilir mi? Tartışma konusu. Bakalım neler yapacak. Önce Hatay maçı. E, arada boşluk, sonrasında da epeyce uzun bir süre sonra e, yanılmıyorsam on Nisan'da e, on Nisan'da Karagümrük maçı var. E, o maça kadar yani Fatih Hoca'nın e, takım içerisinde bazı değişikliklere gitmesi gerektiği net bir şekilde gözlemleniyor. Evet, e, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olursanız memnun oluyoruz tabii ki. Yorum ve değerlendirmelerinizden de güç alıyoruz. O manada da hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.